Arda bir doğrudur yerinde lan, giriş yapacağım ya. Aa, hemen durdu lan adam.
<chuckles> Ha, geliyor.
<laughs> Direkt söz dinliyor.
Yo, vallahi otomatik durdu. Ben durmadım.
<laughs>
<chuckles>
Ardacığım hoş geldin.
Hoş geldin Selim arkadaşım.
<laughs> Selim arkadaşım. Selimcim desene. Hiç utanma yok değil mi sende?
Eee Ya, zaten ark askerlik arkadaşın gibi konuşuyorsun benimle.
Koskoca adama Selimcim diyorsun. <laughs> Biraz biraz böyle aramızda mesafe olsun Ardacığım, ona göre ha.
Abi yani koskoca burada büyüklerin yanında Fortnite oynuyorsun, görüyorum bu arada.
<laughs> Lego modu oynayacağız da benim karakter niye böyle? Değiştiremiyor muyum ben bunu?
Bazı karakterleri yapmamışlar abi. Gir dolabıma, böyle olan bir karakteri seç.
Ya neyse tamam, boş ver, hadi girelim ya. Böyle sarı sarı sevdim ben.
Tamamdır.
Bu arada biraz oyunu bana anlatsana. Minecraft gibi mi? Nasıl yani?
Ben de bilmiyorum. Minecraft gibi ben de bilmiyorum ama hadi bakıyoruz. Bak şimdi. Hayatta kalma, düşmanlar açık, açlık açık, sıcaklık açık, dayanıklılık açık, avlanma açık, avlanmadan çantayı düşürme açık, dost yaratıklar açık, köylüler açık abi.
Okey. Sen sus lan köylü.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Cem. Lan ne yapıyorsunuz oğlum bir? Bu ne?
Nasıl abi? Kankamla dans ediyoruz.
<laughs> Kankam.
Lan ben konuşmak için bekliyordum onu.
<laughs> Bekle.
Ne diyor, ne diyor?
Son sorunun cevabını biliyorum. Benim adım Minnoş, takım lideri. Tanıştığımıza memnun oldum. Demek adın Takla Krali. Nedense çok tanıdık geldi. Evet, ben en ünlü YouTuber'ım.
O! <chuckles>
O yüzden olabilir mi? Hiç böyle yepyeni bir yere düşmemiştim ama iyi ki birlikte düştük. Burası tehlikeli olabilir. Ne olur ne olmaz diye hazırlanmalıyız. Okey, bu kadar diyor. Başka bir şey demiyor.
A, gidiyor. Ben de ko Evet abi, hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam hadi gidelim.
Hadi ağaç kıralım.
Aynen, ben de hiçbir şey bilmiyorum oğlum. Minecraft gibi mi?
A! Yo, bak gerçekçi.
Sıfır.
Abi bunlar toplanıyordu diye biliyorum.
Evet bu biraz.
Aynen topla onları.
Evet evet, odun topla abi, çubuk. Kamp ateşi yapabiliyormuşuz.
Bak kamp ateşi, aha granit topladım. Balkabağı topladım.
Hmm. Evet, kamp ateşi için ne lazım? Tamam, bir tane daha şey lazımmış. Bu ne lan? Karşıda bir şey var.
Bu arada ben de oyunu bilmiyorum ve Fortnite kitlesi gerçekten var. Videoların yirmi bin izlenmesinden anladığımız kadarıyla. Siz bir şey biliyorsanız bu oyun işte end'e gidip bitiyor, bitiriliyor mu falan onları yazarsınız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, serisini yapmak istiyoruz. Videoyu beğenin. Gerçekten güzel bir seri olabilir. Yani böyle hayatta kalma versiyonu aslında. Tatlı, hoş. Bu arada şey e, üretim tezgahı yapacağız. Minecraft gibi lan bu.
Burada ahududu topluyorum, yemek topluyorum. Bayağı iyi abi şu anlık.
Oğlum bu karşıdaki kim?
A! Abi bak ne var?
E, yanımdaki kimdi? Oo! <laughs> Gel lan buraya. Buraya gel lan.
Dur onun başını okşayacaksın.
Gel buraya. Buraya gel. <laughs> Lan kaçıyor.
Kurban bayramlarında böyle olsa ya. Bir tane adam dalıyor elle yüzü.
Abi bunu yak bunu yiyelim, bunu yiyelim Arda, gel gel gel.
Niye? Ama bunun başını okşasaydın süt veriyordu sana.
Bunu yiyelim oğlum.
Direkt vurdun hayvana.
Yok öyle bir şey yok. Aa, eti sen mi aldın az önce?
Oy! Abi nasıl? Gerçek hayatta bir şey diyeceğim.
<laughs> Oğlum.
<chuckles> Gerçek hayatta niye böyle şey yok abi? Et yok.
Ne ya? Niye lan öyle etler var?
Böyle bir et istiyorum ya. Allah Allah.
Sen görmedin mi hiç onları?
Gel ş bir açıklığa gel abi, fotoğraf çekinelim şurada ha elimde etle.
Demek ki YouTube'dan o kadar para kazanmıyorsun.
Tam baktığım yere bak da bir fotoğraf çekinelim.
<laughs> Tamam. Dur bakayım bir.
Abi bir saniye. <hiccups>
<laughs> Şöyle bir çekelim.
Pardon abi ya.
Bu ne lan? Aa, Arda'nın boku.
Abi pardon ya. A, yemek ye bu arada abi.
Yok atma.
Bak sol üstte yemek şeyimiz var.
Evet evet. O açlık barım fullendi. Pişirmiyor muyuz onu?
Tamam.
Şimdi Q'ya bas abicim.
<unintelligible>
Bir tane üretim tezgahı yapacağız. üç tane odun, beş tane granit lazım. Ama bizim ondan önce bir tane e, şey yapmamız lazım galiba.
Q'ya bastık. Eee, abi granit bende üç tane var. Sende var mı?
E, granit bakayım bir. Nereden bakıyoruz ona?
Yerde böyle taşlar. Q'yla. Aha bir tane daha buldum.
Yok. Bende yokmuş, toplamamışım.
Aha bir tane daha buldum abi. Gel şimdi koyuyorum buraya. Bu arada burası koymak için iyi bir yer mi bilmiyorum ama şöyle koyacağım ya.
Ha, granit buymuş. Tamam. Ya abi yerleşelim. Burası güzel bence ya.
Şöyle koydum. Nasıl?
Oo çok güzel. Üretim tezgahı, orman baltası.
Abi kazma.
Ne lazımmış? iki granit, beş odun. Tamam.
Bak ben şuradan biraz daha granit alayım.
Toparla abi hemen.
Tamam aldım.
Toparla. iki granit, beş odun.
Kazma yapacağım abi direkt. Bir tane Cem'den yani.
Sen kazma yap, ben de balta yapacağım bir tane. Cem'den mi?
Bir tane Cem yapıyorum abi, anladın mı?
<laughs> Bak Cem duymasın. Arkadaşlar.
Sinirlenir falan maazallah.
Sinirlenir. Seni var ya yakaladığı yerde ağzını burnunu.
O! O bir şey yapamaz abi ya.
Oğlum ben oyuna bayıldım bu arada.
Ya Fortnite'ın en iyi döneminde geldin sen ya. Be sadece Battle Royale olsaydı büyük ihtimal bir hafta oynar sıkılırdın. A, başını okşayınca şey veriyor, süt veriyor.
Evet.
Şu an oyun dopdolu mesela. Bundan sonra şeyi de oynayacağız. Eee, Rocket League modunu oynayacağız ama Mario Kart tarzı.
Neyi?
Hani Rocket League gibi değil. Hani Epic şey yaptı abi.
Aa evet, Mario Kart. Güzel olabilir.
Epic Games satın aldıktan sonra bu firmayı hani deli gibi bir oyun yapmak istiyor. Ha, içinde her şey olan ve beceriyorlar hani bu kadar uğraşıyorlarsa.
Evet. Evet evet güzel ya, ben bayağı sevdim. Bir sürü modu var arkadaşlar. Yani oynamayı düşünüyorum ya.
Squid Game bile var.
Ya yeter ki isteyin. Yani sıkıntı yok.
Siz yeter ki isteyin, her şeyi çekeriz arkadaşlar. <chuckles>
<laughs> Her şeyi çekeriz abi. <laughs> o, o biraz olmadı ama. Hani biraz iyi.
<chuckles>
<laughs> Yanlış anlaşılabilir. Ürettim. Orman baltası ürettim bir tane. Aa meşale falan da yapıyoruz.
Çok iyi abi.
Çok iyi ya.
Dur bakayım.
Oğlum oyun Minecraft gibi çok iyi lan.
Eee, kazma alalım. Ya daha neler neler gelecek ya büyük ihtimal. Bir bundan beş sene sonra ömrün yeterse Allah'ın izniyle.
<laughs> Ulan ya. Şunları bir alalım.
Görürsen bayağı şey olur.
Bak kocaman ağaca dalayım mı? Bak hayvan gibi ağacı devireceğim.
Ama şeyi öğrenelim ya, bitiyorsa bitiyorsa. Abi Türkiye'de bitiren ilk şey olalım mı bunu YouTuber'lar?
Bence like atarlarsa oluruz. Net oluruz bu arada.
Türkiye'de bitiren ilk başarısız YouTuber'lar.
<laughs> İlk başarısız YouTuber'lar yalnız. Hoppa.
Başarısız YouTuber'lar Türkiye'de Fortnite'ı bitirdi.
Oha. <laughs> Başarısız YouTuber'lar Türkiye. Listenin ilk sırasında biz varız.
O detayı vermesi de önemsiz.
<laughs>
<chuckles>
Lan dur şunu alayım.
Ya, o o detayı da niye veriyorsa bu arada Allah'ım.
Depar, depar atamıyorsun, enerjin düşük diyor. Oo bir dakika, acıktım mı ben ya?
E, ye abi yemek ahududu var her yerde.
Bal kabağı yiyorum bak. Peki Arda sana bir şey söylesem.
Oh! Hıh.
O dediğim bal kabağı koy tabağa ye sabağa kardeş. Nasıl?
Çok sağ ol abi. Eee, bana dört tane taş verir misin abi?
Grafikler çok güzel abi. Dört tane taş.
Abi sonun sakın bak ama sakın sonuna ak ekleme.
Evet. Nasıl yani?
Ne verdin sen bana?
Son taş. Oh!
<chuckles> Oynadığımız oyuna bak, konuştuğumuz muhabbetlere bak.
<laughs> Oyunun <laughs> oyunun oyunun geliştiricileri bizim videoya bakıyormuş. Acaba ne yapmışlar? Nasıl video çekmişler falan diye. Bir bakıyor yorumlarda hep taş A K yani.
A, Türkiye'yi unutmuştuk ya falan.
Düşünsene.
Abi şey var, eee, kereste kesici yaptım.
Kereste kesici. Aa yapsana.
Hemen yanına aynen bak. Ne veriyormuş?
Ha, bundan şey yapıyoruz galiba.
O! Yağmurda kullanılamaz. Detay seviyesine bak.
Oo ben çıkıyorum oyundan. Görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Bak ba başını sev onun. Öldürme öyle direkt.
<laughs> Keseceğim oğlum seni.
Allah'ım ya.
Keseceğim oğlum seni. Hoppa aldım onu. Teşekkür ederim Ardacığım.
Allah Allah.
Bu arada bunları pişirmeden yiyebiliyoruz galiba lan.
Hiç acımıyor musun abi hayvan için sen? Eee, yersin ama şey yapacağız ya, otuz tane granit bulursak bak ızgara yapılabiliyor.
Hmm, okey.
Sen kazma yaptın mı?
Kazma yaptım. Hadi gel maden yapalım lan. Direkt aşağı inelim.
Bu arada başka mağaralar var ya, buluruz onları da.
Şey normal Minecraft'taki gibi aşağı kazamıyor muyuz?
Bu Minecraft değil abi.
Onu yapmamışlar.
Bu Zinecraft.
<laughs> Minecraft.
A, Cem nasılsın ya?
<laughs> O var.
Gelmiş değil mi oyuna böyle nasıl olur?
Bir dakika üşüyorum.
Abi resmen soğuk burası ya.
Resmen soğuk.
Basit bir barınak. Abi Q'ya bak, üstte şeyler var, yapılar, bina parçaları falan.
Evet.
Forest gibi kendi evimizi de yapabiliyoruz.
Hmm, basit barınak.
Bak basit bir barınak aynen.
Abi yapalım o zaman hemen.
Abi nereye koyuyorum biliyor musun?
Şöyle.
Dur ben koyayım, beraber yaparız zaten.
Tamam yan yana koyalım zaten.
Koydum abi.
E, o ne oğlum? Büyük.
A! O!
O ne ki?
Bak hafiften de kendin yapıyorsun ha.
Oğlum çok tatlı lan.
Ulan neyi yapmışlar? Bak parçaları değiştir. Bir tane de buraya bundan aynen. Bir tane zemin koyduk mu seni evime atabilirim abi.
Evet evet. Çok iyi. <laughs> Dur. Zemini, zemini koydun mu?
A, aynen. Ne şimdi bu? Yatıyor muyuz?
Aşama bir üç tamamlandı diyor.
İnşaya başla. Ha, şey b çatıyı yapacağız daha.
Abi o zaman gel gel odun toplayalım. Odun toplayalım biraz.
Bende var ya. Aha yaptım işte.
Var mı? Bitti mi?
Başka ne yapacağız?
Bir tane daha var yukarıda. Onu da yap. Çatının ucunu da yap.
Ha, bir de barınak çatısı. Al. Ha, şimdi yatak yapacağız işte. Bak bak nasıl geliyor evimize.
Hmm.
Biz yaptık her şeyi, evimize geliyor kadına bak.
Yatak nerede abi?
Mobilyada abi. on tane odun lazım.
Ha mobilya. on tane odun. Ben yaptım valla.
Abi yataklarımızı yan yana koysak ya abi.
Hadi yatalım.
Yaptın mı?
Evet.
Bu arada yaratık geliyor bak ileride.
Görüşürüz. Kendine çok <laughs> ne güzel.
Allah korusun.
Lan o neydi? Lan biri bana bir şey attı.
Şey, iskelet geliyor.
Ben uyuyorum ya.
Öldürüyorum abi. Ben seni koruyacağım.
Tamam gel abi. Sen de yap yatağını buraya. Oğlum çok güzel ama.
A! Senin yatağın bu. Ulan benim evime benden izinsiz yatak mı yaparsın lan?
<laughs> Lan bıraksana oğlum.
Bana şey lazım şimdi. beş tane odun lazım. Var mı?
beş tane odun. Bakıyorum. Al, al bakayım, sekiz tane attım.
Abi sekiz tane attım. Geri kalanını da seninle tamamlayayım.
Bir tane daha mı yapman lazım? <laughs>
Abi şöyle bak. Yatak kes demiştim ya dün. Böyleydi yatak kes işte.
Yatak kest. Aa evet, yapalım mı?
Ah, abi iyi geceler.
Bu arada arkadaşlar bu videoya üç yüz elli like gelirse yatak kest yapacağız.
<chuckles> Şimdi, eee, taş lazım bir tane. Bir tane şey yedi tane de odun lazım.
Abi hmm, oo bir dakika, buradan uzaklaşınca oğlum soğuyor hava ya.
E, abi bazen soğuk havalara katlanman lazım.
Öyle mi diyorsun? Bu ne işe yarıyor? Oo, lan ne güzel, bunu aşağı doğru atabiliyorum. E çok güzelmiş.
Geliyorum abi.
Oğlum çok... Lan oğlum bana saldırıyorlar.
Arkanda sekiz kişi var. Dur geliyorum. Ya lan bu adam niye böyle ya?
Dur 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 dur.
Geldim abi.
<laughs> Ya oğlum.
Ya vursana abi sen elin elin armut mu topluyor?
Yaratıklar var.
Allah Allah.
İyi de oğlum baltayla bunlar ölür mü?
O! Benim baltam kırıldı.
Lan ölüyorum.
Buna vurabiliyor muyuz? Al.
Et yiyeyim. Lan dur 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 dur. Çabuk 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 çabuk.
A, bizimki geldi yardıma.
Evet. O balta falan şey kazma düştü ondan.
Tamam, sağ olsunlar.
E Arda Bey, her şeyi sen alacaksan ben çıkayım yani. Ne yapacaktık?
yedi yedi t köy meydanı. yedi tane odun ver ben yapayım abi.
Tamam hemen atıyorum. Şöyle on iki tane attım.
Şimdi bak buraya bir köy meydanı koyuyorum. Burası köy meydanımız. Abi ev simgesi hangi renk?
E ne işe yarıyor abi bu?
Ben bu rengi seviyorum.
Ha, ikili barınak.
Köyü geliştirme bak.
İkili barınak çıkmış. Oğlum az önce yaptığın şey tekliymiş bak. İkili barınak var, gördün mü?
Ya o yeni çıktı.
Bu.
Nereden bileyim Allah Allah.
O, <laughs> olmaz abi yani böyle. Arkadaşlar ben böyle noob'larla oynamak istemiyorum ya. Bu ne böyle ya?
Bir orman baltası yaptım abi sana.
Tamam. Orman baltası değil o.
Bana daha doğrusu sen boş ver.
Orman baltası. Aa bir şey buldum. Bu ne lan? Arda bunu görmen lazım.
O onu ku takip et onu. Onu görmüştüm. Lamaya götürecek abi seni.
Ne bu? Lamaya mı?
Aynen. Ya onu videoya koyduğumuz iyi oldu ya.
Oğlum kurtlar var burada. Yok yok, kurtlara götürdü. Aman.
Abi yok. Sen gitmiyorsan ben giderim, ben alırım o zaman.
Yok. Sen git abi.
Sen de oturursun.
<laughs>
<chuckles> Öyle çok sert bir laf vardı da demiyorum.
Lan.
O o lafı sen kesin biliyorsundur ya.
Yok bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
<unintelligible> Ama söylemedim nereden bileyim diyorsun.
Lan bu ne? Lan örümcek saldırıyor. Ya ne diyorsun oğlum?
Söyleyesim yoktu ya. <chuckles> Of!
Söyle bakayım.
O! Dinamit minamit bu ne? Kar topu, un.
Söylesene lan. Şimdi bak iyice şey oldum.
Abi söyleyeyim mi?
Söyle söyle, gerçekten söyle.
Abi çok çok terbiyesiz ha. Buraya koyma ama ya.
Tamam.
Beğenmezsen koyma orayı.
Tamam.
Oturursun şeyindeki kılları sayarsın gibi laf.
<laughs>
Çok çok ağır bir laf böyle şey gibi kalırsın demenin başka bir türlüsü. Allah abi abi yardıma gel abi. Çabuk yardıma gel. Çabuk yardıma gel.
Geber Arda. Geber.
Çabuk yardıma gel. Kurt var arkamda.
Geber. <laughs> Ya sen ne, ne, ne biçim bir adamsın, peşine bela takıp geliyorsun ya.
Nasıl abi? Abi şunu bir yiyelim şöyle.
Peşine bela takıyorsun oğlum ya. Gel gel bak bayağı bir odun topladım oğlum. otuz altı tane odun var. Hadi köy meydanını geliştirelim.
Abi sana uykunda dinamit atıp patlatacağım seni abi.
<laughs>
Hadi geliyorum abi. Gel köy meydanı genişletelim.
Tamam tamam dur bir dakika. Şunu da alayım ben be. Kırarım oğlum yatağını. Yatağını kırarım Arda. Kalk artık.
Beni bir rahatsız etme ya. Ne, ne var yani bu?
Aa kazmam kırıldı. Al şunları.
At bu al gel atayım. Al atayım sana kazma al.
Al şunları. Şöyle bir alalım.
Al abi senin için köyü geliştirdim. Nasıl? Bir ferah barınak yapalım.
Harika. Ne işimize yaradı bu şimdi bizim?
Abi hayatın daha iyi oldu yani böyle bir.
O verandalı barınak, ferah barınak, bunlar açılmış.
Şimdi ne istiyor biliyor musun? Bak y- kalas yap diyor. Granit topla diyor. Bir de köyüne köylü ekleyerek köy dereceni arttır diyor.
Evet.
Yani köylü lazım bize. Köylü lazım abi.
Köylüler nerede?
Ben bir tane buldum şu an bakıyorum ona. Nasıl davet ediyorum bunu bakayım?
Tamam.
Koşuyor abi bu etrafta dönüyor benim.
Köylüler nerede?
Allah Allah. Ya, önümde şu an. Ona bakıyorum.
Önünde mi? Ben görmüyorum. Önünde bir şey. Önündeki benim oğlum. Ya senin var ya. <laughs> Senin var ya yapacağın espriye ya. Ben de diyorum lan nerede bug mı oldu göremiyorum diye.
Allah'ım ya. Buradan yapılar.
beş. iki tane daha lazım.
Abi bir o burada bildiğin verandalı barınak falan yapabiliyoruz abi.
Kanka onu yapalım zaten ya.
Abi fitilli mum var bak.
Kral, kılıç. Kılıç ürettim.
Şöyle koyayım. O yapı yapması da çok iyi ha.
Oğlum çok iyi. Baksana kılıcım var artık.
Kılıç mı ürettin? Çok iyi tamam.
Ben şuradan biraz etmet bulayım ya.
Bu ne kadar ağırmış ya.
<laughs> Çok güzel.
Bu şey olsa ya. Biraz daha hızlansa ya.
Çok güzel.
Hızlandır şunu abi biraz daha.
Şunu yiyelim. Yalnız bunu e,
sekiz tane.
ya bunu pişirmeden yiyor muyuz abi direkt?
beş tane on dört. Yo pişirme aleti yap yapabil bak Q'ya bas abi ızgara var.
Buna...
otuz tane granit toplarsan ızgara yapabiliyoruz.
Oo tamam. Ha evet evet yeni açılmış tamam.
Bak şurada bir sürü şey var. Ka- kaya var. Gel gidelim oraya.
İlla benim granitimi alacak ya.
<chuckles> Gel gel ortak bir şey kazalım.
<laughs> Sinir herif.
Aynen sen de onu kaz abi.
Ben hazır yerdekileri toplayayım ya.
Kırma efekti falan da çok iyi ya.
Oğlum çok güzel yapmışlar bunu.
Abi peki senle buraya gidelim mi gerçek hayatta?
Buraya mı?
Hani bunlar da ışınlanıp geliyor ya buraya. Biz de gidelim mi?
Evet. Gidelim mi arkadaşlar? dört yüz elli like gelirse gideceğiz.
Allah Allah sen gitmek için bunları az tutuyorsun gibi geldi bana bu like sayılarını ama.
<laughs> Değil mi? Evet. dört yüz elli like.
Artı on like gelirse.
dört yüz.
İyice yani şey.
Sonra şey diyormuşuz. Biz bin demiştik arkadaşlar.
Abi ben tamamım. Bir tane daha hadi gel gel. Bir tane daha buldum. Hadi gidelim.
Tamam tamam. Şey e, şu evi büyütelim oğlum önce.
Abi eve gerek var mı ki ya?
Git kendi evini yap.
Gerçi uyunma falan yok değil mi?
Benle aynı yerde kalma abi. Ayakların leş gibi kokuyor.
Öyle mi? Şimdi öyle olduk ha?
Hani söylemesi ayıptır.
Eyvallah.
Sevmedim seni ya pek.
Eyvallah kardeşim. Oha otuz tane mi lazım?
Abi yapıyorum çıkıyor şuraya. Tanıştığımıza memnun oldum. Adım Usta Pilot. Emirlerinize hazırım. Memnun oldum. Sen de benim gibiysen burada her şeye ilham alabilirsin. Sürekli fırtınalardan kaçmak çok yorucu. Şimdi sakıncası yoksa köyünde kalacağım diyor. Var sakıncası kardeşim.
E kalsın.
Hayırlı o. Nedir bu durum?
Kal, kal kardeşim, kal kal. Oğlum belki uçak muçak alır.
Ben istemiyorum. <chuckles> Ben istemiyorum. Kalmasın abi.
Hmm, köyümde yaşamaya ne dersin?
Allah Allah. Yatma yok mu bu oyunda ya?
Aa bir dakika, köyün ihtiyaçlarını karşılıyor oğlum.
Ne yapıyormuş?
Uyuyabileceğim bir yatağın yok diyor. He, dur dur dur.
Köyümde yaşamaya <unintelligible>
Kanka bu da bize çalışıyor ha.
Abi tamam bu, bu ev bunların olsun. Biz kendimize ev yaparız. Bunlara boktan bir ev yaparız, tamam mı?
Evet evet.
Abi bir tane daha yapalım diyeceğim de bu böyle daha büyütülmüyor mu ya? Bununla mı uğraşacağız?
Ardacığım al bunu. Ee, bak şey, sen bunu koyarsın.
Abi sen bana bunu mu layık görüyorsun?
<laughs> Evet. Madene bakalım ya.
Tamam ben şey, şurada bir maden gördüm ama hiçbir zırhımız kılıcım yok mesela benim. Sandık var.
Şunu alayım.
Ne var? Oo.
He, loot mekanları oğlum burası.
Abi Selim abi görmeden alayım şu elmas kazmayı.
Şöyle bir alalım. <laughs> Elmas kazma hem de bir de. Şerefsiz. Ben beni görmeden alıyor.
Şimdi bunun tepesine O!
Lan oha, kurt geldi, kurt geldi.
Ne oldu lan? Vur vur vur. Vur vur vur. Öldürmemiz lazım, öldürmemiz lazım. Kaçma lan.
Tamam tamam.
Ne vuruyorsun? Abi tamam.
Çıkrık.
Şimdi bak buranın tepesine bence yapı yaparak gideceğiz abi. Ben merdiven koyuyorum şimdi.
Evet bence de.
Dur bakayım nasıl koyuluyor?
Yapıştır abi.
Abi nasıl? Allah Allah. Oraya koyulmuyor. O zaman şöyle yapsak.
Ne yapıyorsun lan?
Evet abi, o, or-, oradan devam et abi sen.
Oha! Ya bir ton, bir ton ağaç mı harcadın sen orası için şimdi?
Abi al.
Teşekkür ederim Arda. Şerefsiz.
Abi bu loot ne ya? Of of sen bunları iyi ki görmüyorsun var ya. Uf.
Lan oğlum. Bana da ver bakayım.
<chuckles> Yok be hiçbir şey yoktu da.
Ne var?
Bu var abi.
Allah cezanı vermesin ya. Bu ne oğlum böyle?
Lan o nereye gidiyor? Dur. Abi ileride de bir şey var. İleride bir ev var. Bir gelsene.
Oğlum manyak mısın? Zaten kurulduk oraya o kadar.
Abi manyağım ya.
Bence onun ikinci bölümde kurulalım istiyorlarsa.
Tabii evet. Bir atacağız bin izlenecek sonra video.
Evet.
O zaman kurulmayız ama.
Evet. <laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar istiyorsanız videoya like atın.
<chuckles>
Böyle tam böyle bir kurulma olayı olsun. Ben sevdim oyunu Arda. Oyun güzel.
Yo like değil. Beğendilerse şey yapsınlar.
Evet.
sekiz milyon izletsinler. O zaman anca.
<laughs> Her yerde paylaşın arkadaşlar. Neyse Arda'cığım arama beni bir daha.
Hadi abi görüşürüz. Ne yaparsan yap şimdi. Bir daha da hani videolara falan çağırıyor, çağırıyordun ya.